Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de Georgopol atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Bakalım neler olacak derken önümde iki kişi. Yat aşağı. Bayağı kalabalık. Yat aşağı kanka. Bir canı var ya. Abi aşırı kalabalık. Gerçekten. Hemen bir ek silah bulmam lazım. Bunun mermisi bitti çünkü. Tamam. S12K. Ha, bunlar nedense düştü bilmiyorum. Ben bundan hemen mermi alayım abi. Ne yapıyorsun kanka? He, ne yapıyorsun? Sen üçüncü şahıs mı yapıyorsun? Aslan parçası. Aa, orada beleş geliyor. Coverlandılar. Aa, motor geliyor. Ya abi bir canı var ya motorun ya. Oha uçtu. Abi basayım mı? Aga be. Aa, iki kişi geliyor. Gel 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 gel. Gel. Yat aşağı. Yat aşağı bebeğim. Abi seri seri, çok seri oynamam lazım. Ha, ne oluyor? Çok uzak attı ha. Ya bir ses var. Lan. Abi yoksun, neredesin sen? Kafayı yiyeceğim. Aha sıçtık. Ortada kaldım abi şu an. Vallahi 3 kişinin ortasında kaldım. Senin düşmen lazım. Sen düşmezsen öldüm. Hah, çok iyi. Tepemde de var, sağımda da var. Nasıl oğlum? HS'n var lan. Onun düşmesi lazım. Yat aşağı. Abi bu susturuculu nerede Allah aşkına ya? Kör müyüm oğlum ben? Tamam kanka. Şunu da alayım abi. Tamam.
Bu kadar mıydı lan? Oğlum sen bu kadar mıydın? <laughs> Allah'ım ya. Aha. Evde gördüm. Oo, önümde de var. Lan squad bunlar. Vallahi squad. %100 squadlar. Okey. Kanka kusura bakma, direkt bitireceğim. Şu an bulunduğum evde de var. Bak. Baba baba, hiç görünmüyorsun kanka sen. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Kanka böyle ölmek insana koyar be. Vallahi böyle ölmek insana koyar ya. Şimdi kaldı iki kanka. O evde. O evde olduğunu biliyorum ama bunlara bir açı almam lazım benim. İki kişi aynı anda gelirse zorlayabilir. Ha, gördüm. Tamam. Ha, 3 kişi miymiş bunlar? Okey tamam abi, sıkıntı yok. 25 kişi 12 kill abi. Baya güzel. O zaman let's go. Aa bak geliyor. Gel kovala beni iki kişi. Lan nereye gidiyor? Ya oğlum gel işte ya. Oy, köprüde pusu var. Aha, pusuya düştü çocuk. Lan. Ağzına sıçayım. Oğlum ne oluyor? Abi oyun komple burada şu anda. Önümdeki çocuğu düşürmem lazım. Bir saniye. Bir şaşırtma yapacağım. Bunu düşürdüm mü var ya çok güzel şeyler olacak abi. İyi izleyin. Buraları atlamayın abi. Tamam. Şimdi abi hemen köprüyü basacağım. Hemen hemen hemen. Tamam. Ha, gördüm. Ne yapıyorsun sen? Sen köprü mü kesiyorsun sen? Tamam, bir body'si var. Bir daha, bir daha yese düşecek. Ye şunu. Aa, arkadaşı atladı. Arkadaşı bir body yedi.
Abi body daha yedi. Son. 7 yanda düşecek ikisi de. Abi aynı açıdayım lan. <clears throat> Abi aynı açıdayım, düşmüyor. Basacağım. Yat aşağı. Oha. Ama HS yedin kanka. Lan. Bir daha pusuculuk yapma, tamam mı? Şu boost'u basayım abi, basacağım. Tamam, bir body yedi. Düştü. Bir body'si daha var. Tamam, artık mecbur basacağız. Tamam, sis dediler. Bu sis aslında benim için daha iyi. Ama ileride bir tim daha var. İleride bir tim olması daha iyi benim için. Bol kill. Beni göremiyorlar. Lan. Oğlum gidiyorlar. Lan diğer timin üstüne gidiyorlar. Lan killer gidecek, gitme. Ne oluyor lan? Ha, bir araba daha geliyor. Oy, yat aşağı. Kanka oraya oynamam lazım. Nereden atıyor? Gördüm. Oha, nasıl yemedin onu kanka? Abi mecbur basacağız. Hadi bakalım. Sakin ol. Bir body yedi. Bunlar %100 squad. Aa, arkadaşları geliyor. Kaldırmış, hepsini kaldırmış. İyi izle. Kal öyle. Düştü. İkisi de mi düştü? Oğlum görmedim. Ya sola bakamadım. İkisi de mi düştü? Artık mecbur oynayacağım.
Tepede de var biri. Yat aşağı abi. Oğlum ne fight dönüyor be. Ya nasıl demire çarpıyor Allah aşkına. Abi şu bayıkları bitireyim. Aynen ikisi de düşmüş. Diğeri nerede? O da onu kaldıracak. Tamam. Abi bir bayık verip hemen orayı basacağım. Bir saniye. Bir bayık verip hemen basacağım abi. Hadi bakalım. Şurada bir enerjimi basayım hemen. Lan araba geliyor. Nasıl? Tamam. Oğlum sen manyak mısın lan? Hadi. Hanginiz düşecek? Bir body yedi. Biri düştü mü zaten direkt basıyorum abi. Durmak yok. Gördüm. Bekle. Yat aşağı. Direkt bas abi. Direkt direkt direkt. Bu fight daha nereye kadar sürecek böyle lan? Uzaktan uzağa. Tamam bas abi bas. Evet abi bir like atın şu fight artık ya. Vallahi bir like atın. Tamam. Gidecek o mermi. Yat aşağı be. 20 kill. Kalan 5. Hayır Arabik de hiç düşünmüyor. Mermim bitince ne yapacağım acaba? Apaçık alandayım. Neden? Arabik. Neden? Arabiklerde beyin yok. Neyse abi 20 kill 5 kalan. Like atmayı unutmayın. Let's go. Abi sabahın 5.30'undayız. Hala video çekiyoruz. Yani duygu sömürüsü gibi değil abi de bence bir like hak ediyoruz ya. Vallahi horul horul uyuyor millet, biz video çıkacak diye bakıyoruz ya. Nerede olabilirler? Benzin hiç yok. Lan. Aha benzin bitti. Yapma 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 ya. Al. Öldük.
Oy, eline sağlık. İki kişiler de abi zaten, birinin elinde M249 var, birinin elinde AVM var. Benim canım yarım. Artı benzinim bitti, ortada kaldım. Apaçık alandayım. Sabahın saat 5.30'u. Yani ölmemiz normal. Arkadaşlar bence bir like atmayı unutmayın derim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videoya like atmayı unutmayın. Her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar, siz ne kadar çok like atarsanız bizim kanalımız o kadar çok gelişir. Biz de iyi yerlere gelir ve size daha iyi içerikler üretebiliriz. Bu arada arkadaşlar size bir haber vermek istiyorum. Çok istiyordunuz abi ekiple video gelecek mi diye. Ekiple videolara da arkadaşlar yakında başlıyoruz. Ekipte arkadaşlar ben hariç herkes Fatih. Onun için Fatih Ligi'nde full rush atacağız abi. Çok deli fightlar yaşanacak. Sadece arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza yani yarın 12.30'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.